Geç doğruyu bulacağına, tecelli edeceğine inancım sonsuzdur. Mücadelemizi gene adalet içerisinde yapacağız. Ee, bütün gelen arkadaşlara, dostluk, sempati gösteren bütün kardeşlerime hepinize teşekkür ederim.
Çok enteresan bir süreç bu. Bu şeyin, olayın iddianamesini görmekte fayda var. Kenan Tekdağ bunun neresinde yer alıyor diye, e, neresinde nasıl yer aldığına ilişkin. Bahçeli de kendisine, e, geçmiş olsun dileklerini iletmek için telefon açmış. Ev hapsi olan Kenan Tekdağ'a geçmiş olsun dileklerini iletmiş. Şimdi çok acayip bir olay. Ya zaten adamın kendisi çok enteresandı. Ee, bunun için, e, Amerika'ya kadar gideceğiz. Reza Zarrab, yani herhalde hatırlıyorsunuz değil mi? Fotoğraflarını isterseniz vereyim. Bu birinci fotoğrafı şurada. Buyursunlar. Miami'de kendisi yaşıyor. Bu da diğer fotoğrafı. Türkiye'den en son işte Miami'ye gittiğin, Miami'ye mi New York'a mı, e, ailesiyle gittiğinde kendi uçağıyla gözaltına alınmıştı. Ondan beridir de işte itirafçı şu bu derken on yedi yirmi beş olaylarının ardından da kaçtı, video çekti. Hakkında çok fazla iddia çıktı. Altınlar, şunlar bunlar dendi ama bu sefer bambaşka bir olayla karşımızda. Karşımızda tabii Reza Zarrab yok da. <laughs> Serdar Cebe var.
<laughs>
Washington'dan gazeteci, çok değerli, sevdiğim, kendisinin de YouTube'da Serdar Cebe olarak değil mi artık kanalın?
Evet, evet.
Tamam. Serdar'ın bomba bir haberi var arkadaşlar. Hiç ben duyurmayayım, bence Serdar.
Daha bomba çok var aslında yani o bir tanesi tam tabii doğrulanmış bir şey değil ama e, duyum aldım ve birkaç tane e, duyum aldım değil aslında haber aldım ve inceledim, birkaç kişiye sordum hem de yerine sordum. E, Palo Alto'da biliyorsunuz Netflix'in e, merkezi. E, orada bazı arkadaşlarıma sordum. Böyle bir şey var ama kesinleşmiş yok.
Öyle bir şeyi söylesene önce, ne olduğunu söylemedim, sen duyur.
E, o söyleyeceğim. Dur. <laughs> Yani Netflix'le e, bu arkadaş e, bir anlaşma yapmaya çalışıyor. Bu anlaşma belgesel olabilir, dizi olabilir ama belgesel üzerinden Netflix belgesellerini biliyorsun. Hatta kendisi konuşmak istiyor ama burada tabii ortada bazı şeyler var.
Hı hı.
Hala devlet koruması altında Rıza Zarrab. E, yani devletle yaptığı, Amerikan devletiyle yaptığı anlaşma devam ediyor. Onun da belli kuralları var. Hatta e, hani günlük telefon konuşması bile, kendi kimliğini çok açığa çıkaracak işlemler bile e, yasak ama Rıza Zarrab boy boy işte atın üzerinde, e, düğünde e, fotoğraflar veriyor. Ya enteresan bir kişilik. E, esas e, sorun e, bu işin bağlanıp bağlanmayacağı. Bayağı bir görüşme olmuş. Kendi isteği var. Belki izin alacak. E, Netflix belgeselinde kendisi konuşacak. Görüşmeler devam ediyor benim aldığım habere göre. E, Olma ihtimalinin az olduğunu söylüyor. Ben birkaç uzman arkadaşımla konuştum. Ee, tamam şey yapabilirler, görüşebilirler ama olma ihtimali az. Çünkü hala koruma programı altında olan bir kişi. Onun için e, belki dışarıdan yapılırsa, kendisi katılmadan yapılırsa olabilir e, diyorlar. Ama kendisinin isteğinin de e, bu e, belgesel tarzında bir Netflix yapımında konuşmacı olarak katılmasıymış. E, öyle bir duyum aldım. Ama iş tabii burada bitmiyor. İş e, Rıza Zarrab'ın hapisten çıktıktan sonra, savcılıkla anlaşma yaptıktan sonra e, ne yaptı? E, evet bu konuda işte adını değiştirdi. Adı Aaron Goldschmidt oldu. At işine girdi, işte at üzerinde evlendi sonra.
Evet.
Ama o arada neler yaptı? Türkiye'de hangi bağlantıları kurdu? Türkiye'de neler yapmak istedi? Özellikle sosyal medya üzerinden e, bir operasyon e, çekmek istedi o yıllarda. iki bin on dokuz sonrası bu hapisten e, anlaşmalı olarak çıktıktan sonra e, bütün bunların hepsinin detaylı e, bilgisini vereceğim bir kitap, e, ikinci kitabım. Aslında benim birinci kitabını yazmıştım ben. Yetenekli Bay Zarrab, e, Can Kamiloğlu ile birlikte e, Çikinova diye ilk kitapta mahkeme sürecini anlatmıştık. Onun devamı olacak. E, bu Yetenekli Bay Zarrab'ın e, hapishane yıllarını, hapishanedeki arkadaşlarını, hapishanede geçirdiği günleri, hatta üzerine atılan bazı e, iftiraların gerçek olmadığını, işte tecavüz iftiralarıdır, işte cezaevine kadın soktu iftirasıdır. Bunların gerçek olmadığını e, kanıtlayacağız, e, onları vereceğiz. Daha birçok hikayesi var yani. Mesela e, hepsini anlatmayayım ama bir tanesini anlatayım.
E, anlat artık birkaç tanesini.
Yok yok, bir tanesini anlatayım. Tekneyi çok seviyor, denizi çok seviyor ama aynı zamanda e, Rıza Zarrab'ın şöyle bir özelliği de var. Çok iyi bir dalgıç. E, çok iyi bir dalgıç ve bu yeteneğini değişik alanlarda da kullanıyor. Nasıl kullanıyor?
Hı hı.
Mesela bir gün e, işte Bodrum civarlarında galiba, tam yerini yanlış da söylemiş olabilirim. E, teknesinde arkadaşlarıyla işte tatil yaparken bir haber geliyor. Bir göçmen teknesinin battığı söyleniyor. Rıza Zarrab bütün mürettebatı toparlıyor. İşte dalgıç kıyafetleri falan filan hepsi hazır. Açılıyorlar ve resmi yetkililerden önce o bölgeye gidip göçmen teknesinde boğulmak üzere olan birçok kişiyi kurtarıyor. Hatta kendisi dalıyor. Ee, başka uzman dalgıçlar var. Birkaç kişiyi suyun içinden çıkartıyor ve bu insanları çıkartıyor. Ee, böyle huyları da var. Hani araba merakı var, spor merakı var.
Hep e, kötü yönlerini e, dile getirdik ama e, iyi yönlerini de e, varsa onu da dile getiriyoruz gazeteci olarak. O da bizim
Araba merakı, spor merakı kötü yönleri mi oluyor? At, ya
Yok, yok. Onları tabii ki e, nasıl kullandığı önemli. E, yani e, bunları araba merakı derken işte yani satın aldığı arabalar, yani Türkiye şartlarına göre normal şeyler değil bunlar.
Ha. Peçeteyle saat satıyor mu hâlâ?
<laughs> Zannetmiyorum. Zannetmiyorum. Yani bu şeyde birçok detay var. Birçok belge, bilgi var. Bazılarını kullanabileceğim, bazılarını kullanamayacağım yasal olarak. Ee, ama kullanamadıklarımla ilgili de e, neler olduğunu kamuoyunu bilgilendireceğim. Ee,
Peki bir şey soracağım. Bu Netflix meselesi diyelim ki, eee, başladılar. Burada Amerika tarafından bir şey var mı veya Türkiye tarafından bir itiraz olur mu? Haydi hadi diyelim onları da aştı. Mesela hangi kısmı olacak ki? Hani en başı mı yoksa bundan gerçekten dizi dizi olur yani.
ya başından itibaren anlatılacak anladığım kadarıyla ama buradaki e, yasal şey...
Ha, İran şeylerinden mi?
Tabii, e, tam içeriğinin nereden başlayacağını bilmiyorum açıkçası. Yani şimdi sallamayayım ama kendi hikayesini anlatacağı bir Netflix belgeselini istediği, bununla ilgili görüşmeler yaptığını biliyorum. E, ama tabii dediğim gibi böyle bir e, sonuç alınmış değil.
Hımm.
E, ilk başta kendisinin burada konuşmak istemesi en büyük sorun. Kendisi olmadan e, yapılabilir. E, kendisinin dahil olmadığı bir belgesel olabilir. Kendisi bilgi belge e, dahilinde katkıda bulunabilir. E, çevresi hala o zamanlar yanında bulunan çevresi hala kendisiyle birlikte çalışıyor bir defa. E, İranlı avukatı, onun kardeşi, e, işte Türkiye'deki bağlantıları, hatta hapishane arkadaşları, Türkiye'de bulunan hapishane arkadaşları da var.
Hı hı.
E, bunların verdiği bilgiler var, belgeler var. Ee, Rıza Zarrab'ın yani şimdi bunların hangisini kullanır bilemem ama anlaşma şu anda e, yapılmış değil, onu söyleyeyim. E, hani sansasyon yaratmak için de söylemiyoruz. Adamın böyle bir girişimi var. Tıpkı e, Amerika'da savcıyla anlaştıktan sonra Türkiye'de bazı yatırım işleri gibi e, işleri var. O sosyal medya alanında almak istediği yerler var. Bunların nasıl olduğunu anlatacağım. Şu anda anlatamam. Ee, e, bu da bir girişim.
Hımm.
Netflix üzerinden kendisini anlatmak istiyor. Yani kendisini dile getirmek istiyor.
Bence enteresan bir şey. Eee
Mesela çok bilinen, hatta şey konuşulan da bir şeyse. Yani hatta Rıza Zarrab'ın birkaç tane güftesi var.
Ne o?
Ee, işte ünlü Sibel Can'ın söylediği şarkılar var falan filan. Adam değişik bir adam yani.
Hımm.
Ee, tek yönlü bak bakmışız hep e, iki bin on yedi iki bin on sekizde. Hani adamın bir Çikinova Yasal olmayan yollarla yaptığı, e, Türkiye'yi dolandırdığı, e, milletin parasını yediği birçok hamlesi var. Ama onun dışında <laughs> birçok da huyu var. Enteresan bir kişilik ve bu kişilik şu anda durmuyor.
Üretmeye
Durmayacak da, e, çünkü bunun kişiliği böyle. Yani hep bir el altından mesela yakın dostları aracılığıyla Türkiye'de işler yapmayı sürdürüyor. Kim bu yakın dostları? Onları e, yakın zamanda açıklayacağım.
Ha. Bir de bence meşhur olmayı da seven bir adam galiba.
Artık yani o eskiden öyleydi tabii. Ee,
İyi ama Netflix'le, eee, böyle bir işe giriyorsa biraz hâlâ da öyle yani bence.
şimdi başka bir boyutta o işi yapıyor. Yani biraz daha kendini e, bence mitleştirmek için yapıyor. Yani bakın ben bu mesela Rıza Zarrab'ın e, bu mahkeme sürecinde e, hiç yapmadığı bir şey var. Hani Türkiye e, bu işlemlerin nasıl yapıldığını anlattı savcılığa.
Hı hı.
E, ama hiç aleyhinde konuşmadığı, hiç aleyhinde beyanat vermediği, savcının ısrarına rağmen e, hiçbir şey söylemediği bir kişi var. O da Cumhurbaşkanı Erdoğan. Hiçbir zaman, hatta ilk tutuklandığında e, Miami'de kendisine işte bir özel bir yere alınıyor. Burada biraz konuşuluyor, şey yapılıyor. Hatta buna diyorlar ki o zaman, bak diyorlar, e, bütün yetkililer hakkında bilgi vereceksin. İşte Cumhurbaşkanından diğer yetkililere kadar. E, hemen biz seni buradan bir detention center'a değil de bir otele götürebiliriz diyorlar. Adam kabul etmiyor.
Hımm.
Ben diyor sadece Cumhurbaşkanı Erdoğan hakkında açıklama yapmam. Onun dışında bütün olayın nasıl olduğunu açıklarım size diyor. Ee, ve ondan sonra bunu işte tutukluyorlar. Ama belli bir süre sonra direnci düşüyor. Ee, ve savcılıkla anlaşmaya gidiyor. Ama bu anlaşma içerisinde de hiçbir zaman e, Cumhurbaşkanı aleyhine bir şey söylemiyor. Söylemem dedi.
Vallahi adamın tam dizisi olacak aslında böyle.
Ya, cezaevi günleri falan filan çok enteresan.
Şey, House of Cards mıydı o Kevin Spacey'nin oynadığı?
İçeriden gelen bilgiler.
House of Cards olur, çıkar yani bir düşünsene iş dünyası, siyaset, sanat dünyası, var da var.
Evet, evet. Adam da bitmiyor. Şimdi buraları şey, ya adam bir defa parasını geri almış, yani büyük bir kısmını geri almış.
Medya. Nereden?
Ee, Amerikan devletinden el koyulan paranı geri almış. Anladığım kadarıyla bu kadar lüks içinde yaşayamaz.
Bak Halkbank davası ne zaman diyor Emre.
Cezaevinde. Ya onu tam takip etmedim. Şimdi e, yanlış bir şey söylemek istemiyorum. O süregelen bir Amerika'nın elindeki sopa gözüyle bakılsa da ben çok e, Amerikan yönetimiyle bu davanın e, iyi yöneten işte mahkeme heyetinin çok paralel hareket ettiğini düşünmeyenlerdenim.
Hı.
E, o konuda e, yasal süreç neyse mahkeme heyeti onu yapacaktır. Bir siyasi baskı üzerinde olmayacaktır. Ta ki e, o bölgedeki bütün demokrat hakimleri ve savcıları temizleyene kadar Trump.
Anladım. Ya, Trump da çok ilginç. Bak dur sen hazır buradayken şu videoyu vereyim. Benim beş yaşındaki yeğenim böyle konuşuyor.
President in office should be engaged in so much business activity.
Well, I'm really not. My kids are running the business. I'm here.
But you are also...
You know what the activity, where are you from?
I'm from
Sen diyor, yani prez eee, Cumhurbaşkanının diyor, hani, Cumhurbaşkanlığıyla ilgilenmesi gerekmez mi diyor. İşler de yapıyor, yani iş de yapıyorsunuz ticaret. O diyor ki yani benim çocuklarım ilgileniyor diyor. Sen nerelisin diyor. Avustralyalıyım diyor o da. Senin diyor şeyin başbakanın mı cumhurbaşkanın mı yakında gelecek seni şikâyet edeceğim diyor.
the Australian Broadcasting
<laughs>
Oh, okay.
Corporation Four Corners program.
Well, the Australians, you're hurting Australia, right? In my opinion, you are hurting Australia very much right now. And they want to get along with me. You know, your, your leader is coming over to see me very soon.
Ya göreve ilk geldiğinde e, kendi coinlerini çıkardı.
I'm gonna tell him about you.
Şimdi e, en büyük sorunlardan birisi de o.
You set a very bad tone.
Well,
Go ahead, John.
Ama sadece bir iş değil,
Maybe you could. You
Diyor ki sen diyor Avustralyalıları şey yapıyorsun diyor, incitiyorsun.
birçok işte.
Onlar benimle anlaşmak istiyor diyor. Seni şikâyet edeceğim. Tamam sus sen diyor.
<chuckles> Yani buradaki bence en büyük hüsranı e, Çin'e e, bir türlü vergi uygulayamaması.
<laughs> Evet.
Şimdi hedefine e, en zayıf halkalardan birisi Venezuela'yı aldı. Oraya gemiler yolladı. Ya adam bir şeyler yapmaya çalışıyor ama nasıl bir şeyler yapmaya çalışıyor?
<clears throat>
Bir de e, Meksika'da aslında görünmeyen e, operasyonlar var. Oradaki kartellere karşı bayağı bir Amerikan askerleri e, gizli servis orada operasyonlar yürütüyor Meksika hükümetinin eliyle. Yani aslında bir e, savaşı başlatmış durumda. Ama içeride durum karışık. Yani e, hiç olmadığı kadar kutuplaşmanın olduğu bir döneme giriyoruz. Önümüzdeki dönem Amerika'da solcu olarak adlandırılan kesimlere e, yapılacak operasyonlarla dolu bir operasyon e, dönemine girebiliriz.
A!
E, verilen mesajlar, Beyaz Saray'dan verilen mesajlar bunu gösteriyor bana.
<coughs> Bak son soru, bu Reza Zarrab'ın belgeseli için fonda Ebru Gündeş müziği olacak mı?
Yani şunu söyleyeyim, e, demin dedim ya Ebru Gündeş'in müziğine ihtiyacı yok aslında. Kendisi de bir e, iyi güfte yazı, yazarı. İbrahim Tatlıses'e, Sibel Can'a birçok e, şarkı vermiş. Belki kendi besteleri de vardır. Kendi bestelerini kendisi kullanacaktır.
Ama adamı da övmüş gibi olmayalım şimdi o kadar suçlu bulunanların.
Abi adamın e, mesela övü-, yani övülecek noktaları var.
<chuckles> Zaten bizi dövmeye yer arıyorlar.
Çok rezil noktaları var. Övülecek noktaları da var şimdi. E, hani bu mültecileri kurtarması falan filan, e, bunları göz ardı edemeyiz tabii.
Onun dışında, e, başka özellikleri de var. İyi yemek yapması var mesela.
Tamam.
Yani adam bir taraftan, evet, bir taraftan ülkeyi soyarken diğer taraftan günah çıkartıp mültecileri kurtarıyor.
<chuckles> Netflix'te biz onları göreceğiz herhâlde.
İşte, e, daha sonra başka şeyler yapıyor.
Ha.
Yani enteresan bir tip.
Postmodern Robin Hood da değil. Ne ne diyebiliriz? Robin Hood adaya düşendi galiba. Yok, Robin Hood değildi adaya düşen, Robinson Crusoe'du.
Ya şöyle, para pa- Evet, enteresan bir kişilik. Para harcamayı çok seven biri olarak görülüyor ya.
Evet.
Aslında boşa para harcamayı seven birisi değil benim gördüğüm kadarıyla. Verdiği paranın, e, kendi işine yarayacağını düşündüğü için veriyor. Eğer o parayı mesela bir iş yapıyor, e, detaylarını vermeyeceğim. Bir iş yapmasını istiyor birinden. Sınırsız sana şey diyor. Veriyor parayı, alıyor o malı ama o malın kendisine faydasını görmediği anda, onun iyi yönetilemediğini gördüğü anda çıldırıyor. Para boşuna gitti diyor. Ben zarara uğradım diyor. Yani o adam aslında çok, e, bo-, boşu boşuna para saçan bir adam değil. Saçtığı parayı daha fazla para kazanmak için saçan bir kişi.
Anladım, anladım. Peki.
E, hep olmuş. Yani öyle çok şey, çok para harcayan bir kişi olarak da, e, görülmesi, e, hani eli çok açık denmesi biraz yanlış.
Anladım. Peki, yani, bu çok ilginç bir haber ama yine de Serdar, yani, bu işe tabii çok izlenir, nasıl girilir, dizi mi yapılır falan. Çok iyi haber, çok ilginç haber. Tebrik ediyorum seni.
Yani, e, şöyle, e, yani birkaç yerden, e, bunu, e, teyit ettirdim. Böyle bir girişiminin olduğunu, e, teyit ettirdim. Ama, e, dediğim gibi herhangi bir resmi, e, bir anlaşmanın olup olmadığını şu ana kadar ulaşamadım. Kendisinin katılması, kendi isteğiyle bu belgeselde yer almasının, e, o biraz olanaksız olduğunu, e, görüyorum Amerikan yasalarına göre. Ama başka bir şekilde anlaşırlar mı onu bilmiyorum. Biraz, e, bana zor olacak gibi geliyor. Çünkü, e, anca dışarıdan yapılacak bir belgesel olabilir. Yani Netflix'in, e, bir sponsor bulup ya da kendi sponsorluğunda yapılacak.